Merhaba değerli öğrenciler, değerli veliler. Bugün e, bir Türkçe dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Öncelikle bir bayram günü çekiyorum bu videoyu. Hepinizin bayramının mübarek olmasını diliyorum. E, öncelikle daha önce adlar konusunu biz e, işlemiştik. Adlardan hatırlarsanız tür adları ve e, çoğul adlar üzerinde durmuştuk. Bugün yine adlarla ilgili bir başka konu üzerinde duracağız. Tekil ve çoğul adları sizlerle birlikte e, anlamaya ve kavramaya çalışacağız. Öncelikle videomuz, slaytımızdan yola çıkarak şimdi gördüğümüz üzere burada bir kitabımız var. Ee, kitabımız bir tane, adet olarak bir tane. Bir kitap olduğu için biz bunu e, telaffuz ederken ve ifade ederken sadece kitap olarak ifade ederiz. Ama diğer buradaki e, slaytımızdaki buradaki kitaplara baktığımızda burada birden fazla kitap görüyoruz. Birden fazla kitap olduğu için biz buna kitap demeyiz. Dolayısıyla ne yaparız? Kitaplar deriz. Bakın burada da gördüğümüz gibi lar eki gelir. Kitabın sonuna lar ekini eklenince ne oluyor arkadaşlar? Kitaplar oluyor. Şimdi dolayısıyla biz tekil adda e, tekil adları çoğul ad yaparken son hecenin e, son hecedeki ünlü harfin durumuna göre sözcüğe ya ler getiririz ya lar getiririz. Neden son hece? Şimdi öncelikle buraya bakalım. Bunu bölerken kitabı kitap şeklinde bölüyorum. Kitap derken kaç heceli bu arkadaşlar bu e, kitap sözcüğü? İki heceli. İkinci hecedeki ünlü harfe bakıyorum. Ne buradaki ünlü harf? A ünlü harfi. Şimdi A ünlü harfi nedir arkadaşlar? İnce midir, kalın mıdır? Kalındır. İşte dolayısıyla e, A ünlü harfi yani son hecedeki sözcüğün son hecesindeki ünlü harf son ünlü harf kalın olduğu için lar gelir. Eğer sözcüğün ikinci yani son hecesindeki bulunan son hecesindeki son ünlü harf ince olsaydı bu sefer ne olacaktı arkadaşlar? Ler eki gelecekti. Dolayısıyla da biz bu şekilde e, ince bir ünlüyle son hecesinde ince ünlü bulunanlara sözcüklerin sonuna ler çoğul yaparken son hecesinde kalın ünlü bulunanlar son hecesinde kalın ünlü bulunan kalın e, son ünlü harfi kalın olan e, sözcüklere de lar ekini getiriyoruz. Şimdi e, dolayısıyla da buraya baktığımızda kitap bir tane, kitaba lar eki geldi ve kitaplar oldu. Bu şekilde ne yaptık biz? Çoğul yapmış olduk. Şimdi biz burada öncelikle e, slaytımızdan yola çıkarak e, tek e, tekil adların ne olduğunu açıklayacak olursak sadece sayıca sayıca e, evet sayıca tek bir varlığı karşılayan adlar nedir arkadaşlar? Tekil addır diyoruz. Sayıca bir tek varlığı kapsayacak. Yani bu nedir? Ee, buradan açıklamalarda bulunacak olursak Bir tane çiçek olacak, bir tane böcek olacak, bir tane kalem olacak, bir tane kumbara olacak, bir tane kurdele olacak. Sadece bir varlığı kaplayacak arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman gördüğümüz üzere burada kaç tane slaytımızdan yola çıkacak olursak burada kaç tane çiçek var arkadaşlar? Bir tane çiçek var. Dolayısıyla biz buna ne yapıyoruz? Adlandırırken çiçek olarak adlandırıyoruz. Şimdi diğer slaytımız, diğer e, varlığımıza bakalım. Burada kaç tane kuşumuz var arkadaşlar? Ee, bir tane kuşumuz var. Dolayısıyla biz bunu adlandırırken ne diye adlandırıyoruz? Kuş olarak adlandırıyoruz. Burada balona bakalım. Kaç tane balonumuz var? Bir tane balonumuz var. Bunu adlandırırken yine nasıl adlandırıyoruz arkadaşlar? Balon diye adlandırıyoruz. Niye? Çünkü bir tek varlığı karşılıyor. Şimdi slaytımızın ikinci sayfasından devam edelim. Burada birinci sayfada tekil adları açıkladık. Şimdi burada çoğul adları açıklayalım. Sayıca birden fazla varlığı karşılayan adlara da ne diyoruz arkadaşlar? Çoğul adlar diyoruz. Şimdi bir önceki slaytımızda ne vardı? Çiçek vardı. Bir tane çiçek değil de birden fazla çiçek olsaydı iki, üç, dört yani birden fazla olacak. Adedi önemli değil. O zaman biz buna ne derdik arkadaşlar? Çiçek, örnekte olduğumuz gibi çiçekler diyoruz. Bakın ne oldu? Ler eki geldi. Çiçekler oldu. Neden ler geldi? Çiçekler oluyor mu? Olmuyor. Neden? Çünkü bunun ikinci hecesine bakalım. Şimdi çiçek diye hecelersek ikinci hecesindeki bulunan son ünlü harf nedir? İncedir. Dolayısıyla da buna ne gelir arkadaşlar? Ler gelir. Şimdi geldik kuşlara. Ee, kuşlar bir, bir önceki slaytta kuş vardı bir tane. Eğer bir kuşlar birden fazla olursa ne oluyor? Bir, kuş birden fazla olunca biz buna lar ekini getiriyoruz. Kuşlar oluyor. Neden ler getirmiyoruz? Hemen bunu da açıklayalım. Bakın kuş ne kaç heceli? Bir heceli. Peki bir, e, bir heceli olduğu için burada bulunan son ünlü harf ne? Kalın ünlü harf. Dolayısıyla kalın olduğu için lar geliyor. Eğer e, son hecesindeki bulunan son ünlü harf ince ise ler, e, son hecesinde bulunan son ünlü harf kalınsa lar geliyor arkadaşlar. Bakın burada da olduğu gibi. Şimdi dolayısıyla da kuş birden fazla olduğu için biz buna ne diyoruz? Kuşlar diyoruz. Şimdi bir diğer e, örneğimize bakalım. Burada ne görüyoruz? Balon görüyoruz. Burada üç çiçek vardı. Birden fazla olduğu için çiçekler dedik. Burada üç kuş vardı. Birden fazla olduğu için buraya kuşlar dedik. Burada da kaç tane balon var? bir, iki tane balon var. Şimdi birden fazla balon olduğu için biz buna ne yapacağız arkadaşlar? Balonlar olmaz. Dolayısıyla balonlar getiriyoruz. Neden balonlar getiriyoruz? Yine açıklıyoruz. Balonu heceleyelim. Balon. İkinci hecesi neresi? Lon hecesi. Lon hecesindeki son ünlü harf ne? O. O nasıl bir ünlü harf arkadaşlar? Kalın bir ünlü harf. Dolayısıyla da kalın ünlü harf olduğu için ne yapıyoruz biz buraya? Lar getiriyoruz. Şimdi e, örneklerimizden devam edelim.
Ee, birinci örneğimizde aşağıda verilen tekil sözcükleri çoğul yapalım örneğinden yola çıkarak hareket edelim. Şimdi tekil bir sözcük var, defter. Bakın bir tane defteri, bir varlığı, bir defteri karşılıyor defter. Şimdi biz bunu çoğul yaparken ne yaptık? Defterin son hecesinde ne var? Defterin son hecesinde ikinci hecesi ter. Buradaki son ünlü harf ne? E. E nasıl bir harf? İnce bir harf. Dolayısıyla da defterler gelecek. Hemen ne yaptık arkadaşlar? Buraya bakın, defterler diye çoğul hareket ettik. Siz bunu bu şekilde hani mantığını bilin diye gösteriyorum. Yoksa siz şu şekilde de yapabilirsiniz. İşte kitap. Kitaplar olmuyor, kitaplar oluyor. Demek ki lar. Bu şekilde kısa yoldan hemen yapabilirsiniz. İşte boncuk. Boncuklar olmuyor. Boncuklar oluyor. İşte ee, daha sonra ne mesela? E, sıra. Sıralar olmuyor. Sıralar ol, oluyor gibi düşünülebilir. Da ikinci sınıfta biz ünlü uyumlarını işleyeceğiz. Ünlü uyumlarını zaten bu lerin, ların da ünlü uyumuna bağlı olaraktan e, uygun olanın geldiğini e, o derslerimizde detaylı, detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Diğer e, örneğimize bakalım. Karınca. Buradaki karınca neyi kapsıyor arkadaşlar? E, bir karıncayı, bir varlığı kapsıyor. Yani ifade ediyor. Şimdi dolayısıyla karıncalar olur mu? Olmaz. Ne olacak arkadaşlar? Bakın karıncalar gelecek ve karıncalar olarak biz bunu ne yapacağız? Çoğul yapacağız. Burada defter bir defter, defterler birden fazla defter. Karınca bir de bir karınca, karıncalar birden fazla karınca. Bu şekilde ne yaptık? Ee, anlatmış olduk, ifade etmiş olduk. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde de bunun tersini istiyor. Bu sefer birinci örnekte tekil adlar verilmişti. Çoğul yapmamız istenmişti. Burada da ne verilmiş arkadaşlar? Çoğul sözcükleri tekil yapmamızı istiyor örnekte. Örneği okuduğumuz zaman görüyoruz. Şimdi çoğul adlarımıza bakalım. Ne var arkadaşlar burada? Masalar var. Hemen söz konusu lar ekini cümleden, kelimeden attığımız zaman ne kaldı geriye? Masa. Masalar birden fazla masa, masa bir tek masa olarak ne yaptık? Tekil hale getirdik. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Ekmekler. Ekmekler nedir? Birden fazla ekmeği ifade ediyor. Ee, hemen buradaki ler ekini sözcükten çıkarttığımız zaman ne kaldı geriye? Ekmek kaldı. Ekmek olarak da bir tek varlığı ne yapar? İfade eden ekmeği biz buraya ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Çoğul adlar, tekrar ediyorum, birden fazla varlığı ifade ediyor. Tekil adlar tek bir varlığı ne yapıyor arkadaşlar? İfade ediyor. Şimdi biz örneklerimizden sorularda ne şekilde çıkabilir? Bir, bir iki örnekle de ne yapalım? Öğrendiklerimizi biz detaylı bir şekilde pekiştirmiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi örnek, bakın e, örneğimi okuyorum. Örnekte zaten baktığımız zaman ifadeyi okumadan ne görüyoruz? Birden fazla ağaç görüyoruz. Görselde verilen varlıkların adlandırılması aşağıdakilerden hangisi gibidir diye ne yapmış bize soruyu sormuş. Şimdi baktığımız zaman görselde bulunan varlık tek bir varlık mı arkadaşlar? Burada görsele baktığımız zaman söz konusu varlık bir tek varlık mı? Hayır.
Öncelikle varlık ne? Ağaç. Kaç tane ağaç var arkadaşlar burada? Burası birinci ağaç, ikinci ağaç, üçüncü ağaç. Ne yapıyoruz biz burada? Üç tane ağaç görüyoruz. Üç tane ağaç. Bir tek varlığı mı kapsıyor, kap, e, ifade ediyor? Hayır. Ne var? Birden fazla varlık var. Dolayısıyla da benim bunu adlandırırken kullanacağım sözcük birden fazla, birden fazla olan varlığı kap, e, ifade edecek bir sözcük olması lazım. Şimdi neyini? Ağaçlar. Şimdi şıklara bakalım. A ağaç, B çiçekler, C ağaçlar. Şimdi örnekte görselde hiçbir şekilde nedir? Ee, çiçek olmadığı için ben buradan ne yaptım? Çiçek seçeneğini eledim arkadaşlar. Ee, çiçek değil. Ee, peki e, ağaç geriye ne kaldı? Ağaç kaldı. Bir de ağaçlar kaldı. E burada birden fazla ağacı kapsadı ifade ettiği için ne alacak o zaman? Ağaç sözcüğünün sonuna e, ler ya da lar eki gelecek. Ağaçlar olmayacağı için ne olacak? Ağaçlar olur diyeceğim. Bu birden bir tek ağacı kapsadığı için bu da değil arkadaşlar. Dolayısıyla da doğru seçenek neymiş? Ağaçlar seçeneğiymiş diyoruz. Şimdi e, bir diğer örneğimizden yola çıkalım. E, diğer örneğimizde yapalım arkadaşlar. Ee, örneğimizi okuyorum. Kelebek sözcüğünün çoğul yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kelebek sözcüğünü biz çoğul yaparken ne yapıyoruz? Kelebek yine ne yapacağım? Kelebek bir tek varlığı ifade ediyor. Ben bunu birden fazla varlığı ifade edecek hale getirmem lazım. Ne yapacağım? Ya ler koyacağım ya lar koyacağım. Kelebek lar dersem oluyor mu? Olmuyor değil mi? İfadede bir bozukluk meydana geliyor. İşte dolayısıyla zaten e, son hecesine baktığım zaman hecelersem kelebek. Son hecesindeki ünlü harf, tek son ünlü harf ne? E. E nasıl bir ünlü harf? İnce bir ünlü harf. Dolayısıyla da ince olduğu zaman ne geliyordu? Lar, ler geliyordu. Lar, lar olmaz. Dolayısıyla da ne olacak? Kelebekler olması lazım. Bakın birinci seçeneğimize bakalım. Ke, e, hemen burada da e, şıkları değerlendirmeden önce, seçenekleri değerlendirmeden önce burada e, alttaki açıklamalarımızı, örneğimizi bir detaylı bir şekilde inceleyelim. Kelebek bir tek varlığı ifade ediyor. Burada bir, iki tane varlık var. Dolayısıyla birden fazla varlığı ifade ediyor. Bu ne olacak? O zaman kelebekler. Neden ler, lar gelmediğini, ler geldiğini de üstteki örnekte zaten açıklamıştım. Şimdi örneklerimizi değerlendirelim. Bakalım doğru seçenek hangisiymiş çoğul yazılışı. Kelebekler. Değil mi? Burası E olduğu için son ünlü harf. Lar olmaz demiştik. E, bu yanlış arkadaşlar. Zaten kelebekten bahsediyoruz. Bizde burada böcekle ilgili hiçbir ifade yok. Dolayısıyla da bu hiçbir şekilde bizim üst yukarıdaki sözcüğümüzü karşılayan bir e, kelime değil. E, kelebekler. Bakın burada da zaten e, çözümde de görüyoruz. Doğru seçenek ne olacak? Kelebek, e, birden fazla kelebeği ifade eden sözcük hangisi olur? Kelebekler olmayacağı için kelebekler olur şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? E, doğru seçeneğimizi işaretliyoruz. Evet değerli veliler, bugün değerli öğrenciler, bugün adlardan tekil adlar ve çoğul adlar üzerine çalışmamızı yaptık.
Web sayfası üzerinde tekil adlar ve çoğul adlar ile ilgili çalışma yapraklarını sizlerle paylaşacağım. Bu çalışmaların yapılmasını rica ediyorum. Bir sonraki ders anlatım videomuzda görüşmek üzere diyorum. Herkese tekrar hayırlı bayramlar diliyor. Tüm öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum. Görüşmek üzere.